Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Doktor Bora. Bugünkü içeriğimiz sizden gelen yoğun istekler üzerine D vitamini ile ilgili olacak. O zaman vakit kaybetmeden başlayalım. D vitamini gerçekten bir vitamin, aynı zamanda bir hormon. Dünya Sağlık Örgütü artık D vitamini bir hormon olarak adlandırıyor. Çünkü sadece bir vitaminin basitliğinde değil, gerçekten vücudumuz için çok çok önemli bir hormon özelliği de gösteriyor. Hepimizin bildiği kemik erimesi ve vücudun kalsiyum metabolizmasından primer sorumlu. Eğer kemiklerimize yeteri kadar kalsiyum girmezse kemik erimesi, çok küçük hareketlerde bile kemik kırıkları ya da kemiklerin, kırılmış kemiklerin iyileşmemesi gibi çeşitli şeyler görülüyor. Sadece kemik metabolizması ve kalsiyum metabolizması gibi değil, işte halsizlik, baş ağrısı, saçlarda dökülme, depresyon gibi çok ciddi belirtilere çok basit olan D vitamini eksikliği neden olabiliyor. Peki nasıl sentezleniyor bu D vitamini? Güneş ışınları derimize ulaştığında e, deride ilk olarak D vitamini sentezi başlıyor. Ama her güneş ışığı değil. Bir pencerenin arkasından aldığımız güneş ışığının hiçbir önemi yok. Çünkü pencere o e, radyasyon dalga boyunu kestiği için D vitamini sentezlenemiyor. Dolayısıyla dışarıda olmamız lazım. Saat çok önemli. Genelde on bir ile üç arasında güneşin gelen dalga boyunlarının açılarından dolayı D vitamini sentezlenebiliyor. üçten sonra ya da on birden önce alınan güneş ışığı D vitamini sentezletmiyor. Bu çok net bir bilgi. Bunun dışında güneş koruyucu sürdüyseniz cildinize D vitamini sentezleyemiyorsunuz. Çünkü o bir deride katman oluşturduğu için tabii ki de bizi güneşin zararlı etkilerinden ultraviyole A ve B'den koruyor, hatta ultraviyole C'den. Ama e, yararlı etkilerinden de koruduğu için D vitamini sentezlenemiyor. Her vücut bölgesi D vitamini sentezleyebilme özelliğine sahip değil. Mesela avuç içlerinden D vitamini sentezleyemiyoruz. Genelde en iyi D vitamini sentezlediğimiz yer kol içleri ve bacak yüzeyi. Eğer bacak çok fazla kıllıysa orada da D vitamini sentezlemesi ile ilgili bir sıkıntı yaşıyoruz. Dolayısıyla en iyi yer kol içleri. Genelde herkesin kol içleri kılsız oluyor. Dolayısıyla bir on dakika on beş dakika e, güneş koruyucu sürülmemiş alana güneşin ışınlarının değmesi yeterli oluyor. Burada bir eritem oluşuyor. Yani bir kırmızılık oluşuyor. Yani güneşte yanarız, hafif kızarız ya. O D vitamini sentezlemek için yeterli. E, bu eritem olduktan sonra on dakika on beş dakika e, su değdirip o bölgenin soğutulmaması gerekiyor. Ya da havuza atlamamamız lazım, denize girmememiz lazım. E, yaklaşık bir on on beş dakika dediğim gibi o eritemin vücutta kalması, D vitamini prekürsörünün sentezlenmesi gerekiyor. Yoksa D vitamini oluşmuyor. Dünyada çok sık D vitamini eksikliği görüyoruz.
E, genelde her bölgede, özellikle kış ikliminin çok geniş olduğu coğrafyalarda D vitamini eksiklikleri var. Bunu nasıl bakabiliriz? D vitamini düzeyimizi ölçtürerek bakabiliyoruz tabii ki de. Çok basit olarak aile hekiminize gittiğinizde sağlık ocaklarına dahi D vitamini düzeyine bakılabiliyor. Ve D vitamininiz eksikse size D vitamini e, takviyeleri bulunması için doktorunuz reçete yazıyor. Ama Dünya Sağlık Örgütü diyor e, şöyle bir şey. Eğer kış mevsimindeyseniz, çok fazla güneş ışını yoksa yaşadığınız ülkede D vitamini düzeyinize baktırmaksızın çok düşük dozlarda günlük ihtiyacınız olan D vitamini almanıza herhangi bir sakınca yoktur diyor. D vitamini karaciğerde depolanıyor. Dolayısıyla çok yüksek miktarda alınması da tabii ki de çok iyi bir şey değil. Ama yani Dünya Sağlık Örgütü D vitamini eksikliğini azaltmak için, ki az önce söylediğim depresyon, kemik kırıklıkları ve çeşitli işte kişide halsizlik, yorgunluk, eklem ağrıları yaptığı için bunların olmasını istemediği için belli düzeylerde D vitamini öneriliyor. Biz genelde yüzde doksan güneşle alıyoruz D vitaminini ama yüzde on da besinlerle D vitamini alınması mümkün. Özellikle sütte, işte çeşitli yeşilli yapraklı sebzelerde D vitamini almak mümkün ama dediğim gibi bu yüzde onu oluşturuyor. Bir gelelim diğer meseleye. Bu yeni şeyler çıkıyor. İşte D vitamini içeren sütler çıkıyor. Mutlaka görmüşsünüzdür ya da markette belki bu videodan sonra dikkatinizi çekecektir. Aslında bunların içerisine bakıldığında Amerika'da yapılan bir araştırmada gerçekten D vitamini içermedikleri ya da konulan D vitamini insanın emilmesini kolaylaştıracak bir D vitamini olmadığını görüyorlar. Dolayısıyla bu kandırmacalı gıdalar, işte D vitamini destekli sakızlar, D vitamini destekli sütler vesaire, bisküviler falan, onlar biraz palavra oluyor. Dolayısıyla biz güneşimizi çok güzel değerlendirelim. Özellikle Mayıs ve Kasım arasında D vitamini sentezletmek için çok uygun zaman e, Türkiye. E, eğer e, her gün işte dediğim gibi on dakika kolumuzu e, hafif yanacak şekilde bekletirsek hem depomuzu e, doldurmuş oluruz karaciğerde, hem de bizim bağışıklığımızı da güçlendirdiği için e, bağışıklığı güçlenmiş, daha sağlıklı, daha keyifli ve huzurlu, mutlu insanlar oluruz. D vitamini eksik kalmasın. Kendinize iyi bakın. Hala kanalıma abone değilseniz abone olursanız ve beni Instagram'dan da takip ederseniz çok mutlu olurum. Çünkü böyle bir sıkıntı var. YouTube kitlesi Instagram'a geçmiyor maalesef. Instagram kitlem de YouTube'a geçmiyor. Sizi bir kaynaştırmak istiyorum. O yüzden Instagram'dan YouTube çağrısı yapıyorum. Buradan da Instagram çağrısı yapıyorum. Beni Instagram adresimden ekler ve takip ederseniz çok sevinirim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.